Verin verin dedim, olmuyor bu. Ver ki, ver ki. Tam on yıl oldu. on yıldır adalet adalet dedim, olmadı. Adaletsize uğradım. Sadece bunu söylüyorum. Çocuklarını öperken katillere sesleniyorum. Çocuklarına sarılırken benim çocuğumu hatırlasın. Bizi acaba hatırlayabiliyorlar mı? Sadece bunu söylüyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Acım gitgide, acımız katlanıyor. Öfkemiz katlanıyor. Adalet diyorum, adalet. on yıldır oğlumsuzum ya. Onsuzum on yıldır. Onsuzum ya.
Sizden aldığımız güçle, sizden aldığımız enerjiyle bugünlere kadar geldik. Artık yani e, şunu söylüyorum, ülkemizde adaletin ağasının kalmadığını ve hukuksuzluğun hiçbir şekilde H'sinin dahi olmadığını görüyoruz. Hukukun, adaletin bir kişinin dudakları arasında olduğunu ve her tarafa hüküm saldığını görebiliyoruz. Ama sonunda şunu söylemek istiyorum. Bugün bizim yaşadığımız bu adaletsizliği yarın onların yaşamasını diliyorum. Onların çocuklarının yaşamasını diliyorum. Kendileri yaşamasa bile bu adaletin ne kadar ihtiyacı olduğunu herkesin görmelerini bekliyorum.
Adaletin gelmesi için hep savaş verdik ama maalesef adaleti sağlayamadık. Çocuklarımız toprak altında, katillerimiz dışarıda sokakta dolaşıyor. Çok canımız yanıyor. Acımızla birlikte öfkemiz de büyüyor. İnşallah bir gün o adalet yerini bulacak. Umut edelim. Yani her ne kadar umutsuz olsak da umut edelim. Bir gün adalet gelecek inşallah. Çocuklarımızın katilleri hak ettikleri cezayı alacaklar.
Berkin'in katili on altı yıl sekiz ay hapis cezası aldı. Bu Türkiye'nin cezasızlık pratiği açısından çok önemliydi. Ama amirleri hala hiçbir ceza almadı. Emri ben verdim diyenler hala hiçbir ceza almadı, yargılanmadı. Dolayısıyla bu dava bitmedi. Bu adalet mücadelesi de bitmedi. Berkin'in katili tek bir gün hapis yatmadı ama avukatları hapiste. Onlardan birisinin Hatay Milletvekili Can Atalay'ın bir mektubu var. Onu okuyacağım size. on dört yaşında bir çocuğu, delikanlılığa adım atan bir fidanı evine iki adım mesafede vurdular. O fidanın acısı başka acılar çağırmasın dedi ailesi ama adalet istemekten de bir adım geri durmadı. Vurulmasının üzerinden on bir, sonsuzluğa uğurlamamızın üzerinden on yıl geçti. Anısı acıların acıları çağırmadığı, eşitliğin, özgürlüğün, kardeşliğin ve adaletin hüküm sürdüğü bir memlekette yaşasın. Anısı hep umut olsun. Can Atalay.
Berkin'in bir diğer tutsak avukatı Oya'nın mesajını paylaşmak istiyorum. Berkin'siz on yıl geçti demiyorum. Çünkü Berkin bizimle büyüyor. Bakışımızda, gelecek düşümüzde, öfkemizde. Ve tabii çocuklarımızın büyümesine, sevincine, acısına tanık olamamak sıkılı yumruklarımızın nedenidir. Biliyoruz hesabı sorulmayan acı yaşlanmıyor. Adaletle sargılanmayan acı yaşlanmıyor. Ve gözümüzün içindeki keskin hınç, soluksuz ses oluyor, eğilmeyen baş oluyor. Adalet talebimiz ilk günkü gibi taze. Berkin'i sevgi, saygı ve yeminle anıyorum. Oya Aslan, Silivri Hapishanesi. Berkin on beş yaşında iki yüz altmış dokuz gün direnerek bize bıraktığı miras umut. Berkin'in bıraktığı umuda sarılarak mücadelemizi durmaksızın devam edeceğiz. Ve bir gün mutlaka ama mutlaka katledilen tüm çocuklarımız için biz kazanacağız.
Artık şimdi yaşayamadıklarımızı anlatmanın vakti. Berkin'imiz, oğlumuz, canımızın bizden koparılmasının onuncu yılı. Giyilemeyen mezuniyet giysisi on yıldır askıda. Çekemediği şutlar, dans edemediği sahneler, giremediği sınavlar, çalamadığı ıslıklar on yıllık bir dağ. Mutfak masasında yeri sabit. Tabağı boş, sandalyesi boş. Telefonu çalışıyor ama çalmadı. Odası dağılmıyor. Sakalı yakışacak mıydı bilmiyoruz. Bıyıkları terlememişti çünkü. Ağız dolusu bir gülüş eksik kaldı. Mahcup mahcup ama ışıl ışıl bakan gözleri. Artık kokusu sadece ama sadece burnumuzda tütüyor. Caddeler bomboş kaldı. Onun yürümek bilmediği, koştuğu o daracık sokaklar. Sayısız keşkelerin, dona kalan hayallerin, dinmeyen hasretin, sönmeyen yangının onuncu yılı. Berkin'in adı sokaklarda, Berkin'in adı meydanlarda, Berkin'in adı sloganlarda, Berkin'in yokluğu onuncu yılında. Gezide atan her yürekle oradan oraya. Tutulamayan yas reva değil insana. Artık hakkıyla tam yas tutma vakti. Onu anıyoruz onsuzluğun onuncu senesi. Elvan ailesi adına Gamze Özge Elvan.